Evet arkadaşlar, bugün Sivas usulü yoğurtlu köfte yapıyorum. Sade bulgurundan çiğ köftelik bulgur bir kase, yarım kase irmik, bir yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı nane, içine koyduklarım bir yemek kaşığı ev yapımı biber. Bunları koyacağım. Bulgurumu sıcak suyla ıslayacağım. Biraz bekleteceğim. Ondan sonra yoğuracağım. Bunu güzelce tutturamayanlar bir yumurta koyabilirsiniz içine. Yarım kase un koyabilirsiniz içine yoğururken. Onu güzelce yoğuracaksınız, yapacaksınız. Yaparken de göstereceğim size. Şu anda yoğurtlu köftemizin yapımına geçeceğiz. Yoğuruyorum. İçindekileri söyledim size. Bir yumurta da kırdım. Tuzunu, nanesini, biberini koydum. Ilık suyla ıslattım. Yarım saat beklettim. Şimdi de yanımıza böyle kaseyle bir su alacağız. Şöyle iki üç kaşık kadar da un koydum gördüğünüz gibi kaseye. Suyum da burada. Bunu güzelce bir yoğuracağım. Şekil verdiğim zaman göreceksiniz. Pişirirken göreceksiniz. Servis yaparken göreceksiniz. Böylece Sivas usulü yoğurtlu sarımsaklı köftemizi böyle yaptık. Tepsinin dibine acık un serpiyorsun. Bunları yapıp yapıp içine koyuyorsun. Şu anda suyumuz kaynıyor. Görüyorsunuz. Fokur fokur kaynayan suyumuzun içine bunu salacağız. Pişecek. Pişerken göreceksiniz. İçine koyduğum malzemeleri söylemiştim size. Şu anda fokur fokur kaynatacağım. Köftemiz fokur fokur kaynıyor. Bakın o iyice pişecek. Bunu alacağım, can suyunu vereceğim, süzeceğim. Ondan sonra yoğurtlayacağım, yağlayacağım, size göstereceğim. Arkadaşlar, Sivas usulü yoğurtlu köftemiz oldu. Pişirdik, can suyu verdik. Şu anda yoğurdunu katıyorum. Gördüğünüz gibi. Pişirdi. Aynı tarzda yaparsanız memnun olursunuz. Sarımsaklı yoğurdum hazırdı. Şimdi onun yoğurdunu katıyorum. Katacağım, yağlayacağım, servis yapacağım, göreceksiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yoğurtlu sarımsaklı köftemizi yaptık. Can suyu verdik, süzdük. Sarımsaklı yoğurdumuz hazırdı. Kattık. Üstüne tereyağı, kuru nane, pul biber süsledik. İsteyen yapar, isteyen sade tereyağı koyabilir. Sarımsaklı köftemiz bu. Sivas usulü. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar.